Başladı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün sürprizleri açacağız.
Evet, ben Ahmet Ata'ya bir sürü sürpriz hazırladım.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet. Hadi.
Hangisiyle başlamak istiyorsun?
İlk önce e, bununla başlayacağım.
Onunla mı? Tamam. Aç bakalım. Ne çıktı içinden arkadaşlara da göster.
Bu Los Kids.
Los Kiddles. Getir bakayım bana ver. Ben de arkadaşlara göstereyim. Şöyle. Bir Los Kiddles çıktı.
Evet. Başka?
Evet böyle.
Robot adam.
Ne?
Ne bu?
Astronot değil mi o? Ver bakayım.
Astronot.
Arkadaşlara göstereyim. Astronot mu o yoksa denizaltı canavarı mı? Siz biliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Çok güzel bir şey. Böyle bu arada bunun da kafası da dönüyordu galiba.
Evet.
Hı hı. Hadi başka ne var? Göster arkadaşlara. Ver bakalım.
Başka a- araba var.
Ne arabası o? Çekici mi?
Evet.
Ozmo'dan çıkmıştı galiba bu.
Evet.
Böyle bir araba arkadaşlar. Dur tut onu. Göstereyim arkadaşlara. Çok güzel. Şimdi bunların hepsini yan yana koyalım şöyle. Çünkü bu, bu yumurtadan çıktı. Hadi son bir tane kaldı.
Fil.
Değil mi? İt, itfaiyeci fil.
İtfaiyeci. Evet, itfaiyeci bir. Başka bir şey yok.
Evet. Başka bir şey yok mu? O zaman ver bakalım o yumurtayı.
Evet.
Ben alayım.
Şimdi, şimdi, şimdi bunu atalım.
Hı hı. Aman.
Aa, aa benim de artık olsun.
Dikkat et. Aa, Ahmet Ata'nın en sevdiği Los Kiddles çıktı. Buradan da. Şöyle patates yiyor. Evet ve onu da buraya koyalım istersen. Aa, burada da bir tane daha doktor varmış. Doktor adam.
Aa, şu, bir tane de başka.
Ozmo. Ozmo. Bunun şapkası vardı ama kaybolmuş galiba.
Aa, bir tane daha tavşancık.
Tavşan. Bunu Ahmet Ata çok seviyor arkadaşlar. Hep bununla oynuyor. Başka ne var?
Aa, başka terlik.
Terlik mi?
Evet.
Aa, Barbie'nin ayakkabısı çıktı.
Evet. Ayakkabısı bir de terlik de diyebiliriz.
Hı hı, terlik de diyebiliriz. İkisini de diyebiliriz. Ver bakalım. Sırada hangisini açmak istiyorsun?
Sırada sürpriz yumurtaları geçelim.
Hı, tamam. Sürpriz yumurtalara geçelim. Onun, re, onun rengi ne?
Kendi turuncu sürpriz yumurta.
Hangi renk o sürpriz yumurta?
Turuncu.
İngilizcesi.
Orange.
Evet, İngilizcesini söyle bakayım.
Orange.
Orange. Evet arkadaşlar. Turuncunun İngilizcesi orange.
Açalım.
Neler çıktı?
Göbek.
Ay, köpekçik çıkmış.
Aa, aa, göstersene.
Ver bakayım göstereyim arkadaşlara.
Göstersene.
Böyle bir beyaz köpekçik.
Abla, ablasın. Hadi abla.
<laughs>
Onu da şöyle ekrana koy.
Evet, onu da buraya koyalım.
Tamam.
Ne çıktı başka? Helikopter mi bu?
O da benim çişimde halde.
Tamam. Arkadaşlar Ahmet Ata bir yere gitti. Hemen de ben de bunu göstereyim. Böyle bir helikopter. Bakın. Çok güzel. Ahmet Ata geldi.
Bir tane daha patates.
Ne çıktı? Patates mi?
Evet.
Ha, o galiba silgi patatesti. Ver bakayım bana. Ben göstereyim.
<clears throat> Hangi renk bu?
Ee, turuncu.
Turuncu mu? Sarı bu ama.
Evet.
Sarının İngilizcesini sen biliyor musun?
O. Yellow.
Yellow. Evet. Buraya koyalım. Ay, bunları buraya koyuyorduk. Evet. Ne çıktı?
Evet.
Aa, bir tane harf çıktı arkadaşlar. Hangi renk bu?
Orange.
Evet, orange. Yumuşak G harfi. Üstünde de çizgisi var bir de. Hadi göster bakayım.
Bir de bir daha e, bir de e, bir de e, bir de tekerlek.
Teker. Evet, tekerlek. Hangi renk?
Blue.
Evet, blue, mavi. Bu arada böyle bir de oyun hamuru için oynayabileceğimiz bir şeyimiz var. Hadi bakalım, o sürpriz yumurta bitti mi? Ver bakalım bana. Arkaya koyayım onu.
Okey o zaman.
Ver bakalım.
Şimdi e, buna devam edelim.
Tamam. Hangi renk o?
Aha. Aha. Purple.
Purple, mor.
Mor.
Evet.
Acaba bunu ne çıktı?
Açalım bakalım ne çıkacak.
Acaba evet.
Yardım edeyim mi? Aman açtı bir anda.
Ha, acaba ne çıktı?
Bakalım. Sen söyleyebilirsin.
Bir tane de, aa, bir tane daha şeker çıktı.
Aa, bu harf çıktı. Ü harfi hangi renk?
Aa, aa, green.
Green. Türkçesi ne?
Yeşil.
Yeşil. Evet. Hadi bakalım. Ama buraya bir tane şey düştü. Araba düştü. Galiba. Aldın mı o arabayı? Heh, almışsın sen. Göster bakalım.
Bir tane daha.
Aa, bir tane araba çıktı. Taksi gibi.
Beyaz araba, beyaz araba.
Beyaz araba. Evet.
White.
White. Evet.
Bir tane daha turuncu araba çıktı.
Hı hı.
Hangi renk?
Sen söyle.
Orange.
Tamam. Hadi bakalım. Çabuk hızlı da hızlıca geçelim de diğer sürpriz yumurtaları açmaya da vakit kalsın.
Tamam. Bir tane daha açacak.
İçecek diyoruz biz buna ama bu bowling'de hani atılıyor ya. Onlardan arkadaşlar, siz bilirsiniz.
Avuç. E, yemek için.
Havuç. Yemek için kimler yiyor havucu?
Bak. Bak.
Sen yiyorsun.
Evet, bir de tavşanlar yiyor.
Bir de tavşanlar yiyor, evet. Böyle.
Aa, bu da bu ne?
O ne? Aa, o da bir e, mama galiba. Kurabiye de olabilir, mama da olabilir.
Evet.
Mamaları köpekler, e, hayvanlar yiyor. Bir de bebekler yiyor. Yemek kurabiyeleri de abiler yiyor, Ahmet Ata gibi.
Ha.
Ben onu arkaya koyayım.
Ha.
Sen attın mı? Tamam.
Başka?
Hangisini açmak istiyorsun?
Ee, şimdi de şöpiş, bu şöpiş yumurtaları açalım.
Aa, bu sürpriz yumurtaları ben unutmuştum. Bunları açalım istersen, bu sürpriz bu kutuları da bir sonraki bölümde açarız.
Ee, bu, bu hangi renk?
Hangi renk? Sen bana ver, bir arkadaşlara göster.
Yellow.
Yellow. Evet.
Sarı.
Sarı.
Evet.
Hadi bakalım ne çıkacak içinden.
O oyuncak kamyonu.
Aa, oyuncak kamyonu, çöp kamyonu gibi.
Gösterelim.
Evet, gösterelim şöyle. Ozmo'nun bu.
Evet, Osman'dan çıktı değil mi?
Evet, Ozmo'dan çıktı ve yeşil tekerlekli bir kamyon.
Evet.
Ver bakalım.
Göster.
Onu gösterdi zaten arkadaşlar, gördü. Koy buraya. Tamam, o sürpriz yumurta bitti.
Onu da arkaya atalım.
Tamam, arkaya koyalım. Hadi bakalım. Diğer sürpriz yumurtayı aç. Aynen, onu açabilirsin.
Şimdi bunu ha, çok güzel bir av.
Ne çıktı? Harf çıktı.
Evet.
G harfi. Bakın arkadaşlar, çok benziyorlar.
Kıyafet. Evet.
Bu yumuşak G, bu da G. Üstünde çizgisi olursa yumuşak G. Bu neymiş?
Yumuşak ke.
Bu da G.
Ke.
Tamam. O ne? Aa, bir adet maymun.
Maymun. Evet.
O Littlest Pet Shop'tan çıkmıştı değil mi yani?
O, o. Evet.
Minişlerden.
Ha, hadi bunu buraya koyalım.
Hı hı. Adı neydi bu minişin?
Maymun.
Maymun değildi. Donkey Monkey.
Tenge manke.
Evet.
Hadi bunu da arkaya atalım.
Atalım. Hop. Buraya geldi. Hadi devam edelim.
Bir daha, bir daha bir yumurtamız kaldı.
Hı hı. Son sürpriz yumurtamız. Bundan sonra videoyu kapatırız.
Evet.
Hadi bakalım. Ver yardım edeyim ben sana.
Aa, bunların altını açacağız.
Böyle açtım. Evet, buyur Ahmet.
Buyur. Aa, bir tane
Harf çıktı. Bu da O harfi. Hangi renk?
var. Sarı, yellow.
Sarı. Yellow.
Aa, bir tane daha buldum.
Aa, bir tane daha harf buldu Ahmet yerde. Bu harf de C harfi. Bu da sarı ve yellow.
Evet.
Şöyle yapalım. C oldu böyle.
Ne, bir daha geçecek.
Diğer harfler de burada. Göster bakalım.
Geçecek.
Aa, kedicik mi? Hangi renk bu kedicik?
Beyaz, white.
Beyaz, white. Evet.
İçecek.
İçecek ama biz bu aslında bowling topu ama biz içecek diyoruz. Başka bir şey var mı?
Başka bir şey daha var.
Ne var?
Ne?
Aa, bu ne? Bu bir tane oyuncağın parçası olmalı. Böyle bir şey.
Aa, onu nereye koyacağız?
Aman düştü. Onu da buraya koyalım.
Tamam.
Başka yok mu? Var mı?
Başka var.
Ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Sen merak ediyor musun?
Aa, bu ne?
Aa, o da bir tıpa gibi bir şey galiba. Ben de bilmiyorum tam olarak. Ya da bu senin oyuncağından mı çıkmıştı böyle?
Onu onu.
Hatırlayamadım şimdi.
Ha, onu da nereye koyacağız?
Buraya koyalım. İstersen e, bitti mi onlar?
Sürpriz yumurtalar tamam.
İstersen bu, bu kutuları da bir sonraki videomuzda e, açarız. Şimdi çünkü videomuz çok uzun oldu.
Tamam.
Bütün minişlerimizi, e, çıkan sürprizlerimizi gösterelim arkadaşlara. Şöyle.
Şöyle. Hı.
Şöyle.
Şöyle bakalım. Beğendiniz mi siz? En çok hangisini beğendiniz?
Ha, bundaki atalım.
Hangisini beğendiyseniz e, yorumlara yazmayı unutmayın. Ahmet Ata, sen en çok hangisini beğendin?
Ee,
Sürprizlerden.
şunu beğendim ve şunu.
Göster.
Şunu beğendim.
Los Kidos'ları mı?
Evet.
Los Kidos. Ben de en çok şu arabayı beğendim.
Şimdi.
Bir de bu, bu kediciyi beğendim.
Aa, bu kutuları bu kutuları bir, bir videomuzda açalım.
Evet, bu kutuları başka bir videomuzda açarız. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.